Aracımız 2021 model Fiat Fiorino. Hasan Bey'in aracı. Aracımıza PSA koluyla hız sabitleyici montajımızı yaptık. Cruise açık, artırma düşürme, hafızadan çağırma şeklinde çalışıyor. Ekranımızda da aynı şekilde cruise kontrol açık. Sol tarafta yeşil ibaremiz yandı. Test sürüşünden geldik. Herhangi bir olumsuzluğumuz yok. Orijinal altyapının birebir aynısında. Kendisine hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.
Teşekkür ederiz.